Hepinize merhaba arkadaşlar. Banko Kupon TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle NBA'de oynanacak olan karşılaşmaları değerlendireceğiz. Güzel maçlarımız var. İlk maçımızla başlıyoruz. Saat 3.30'da Boston Chicago maçıyla. Boston 17 maçta 13 galibiyetle lider. Chicago ise çok kötü. Detroit ve Washington'ın ardından 13. sırada, 18 maçta sadece 5 kere kazanabildi. Baktığımız zaman Boston son maçta Atlanta'yı 10 sayı farkla yenmişti. Ondan önce ise Orlando'ya yenilmişti. Brooklyn ise, pardon, Chicago ise Brooklyn deplasmanında kaybetti. Ondan önce Chicago deplasmanında kaybetti. Ben burada Boston Celtics tarafındayım. Ancak handikaplar benim gözüme biraz yüksek geldi. Bu yüzden alt üstte Boston tarafına yöneliyorum ve Boston daha çok ilk yarıda sayı buluyor. İkinci yarılarda biraz durabiliyor. İlk yarı, birinci yarı ev sahibi 56.5 üst diyorum. İkinci maçımız Cleveland Atlanta. İki takım ardı ardına sıralanıyor. Cleveland 17 maçta 9 galibiyet. Atlanta 16 maçta 8 galibiyet. Son maçlarına baktığımızda Cleveland Toronto'yu yendi 105'e 102. Atlanta ise Boston deplasmanında kaybetti. Benim bu maçta dikkatimi çeken alt üst oranları oldu. Cleveland bu maçı biraz tutabilir. Bu yüzden alta yönelilebilir. Bir diğer şey ise taraf. Evet, Cleveland bu maçın favorisi ancak Atlanta'ya karşı ben 8 sayı fark atabileceklerini düşünmüyorum. Atlanta maçın içinde kalacaktır. Maçı dahi kazanabilir. Üçüncü maçımız Miami Milwaukee. Milwaukee 17 maç 12 galibiyet. Miami Heat ise 17 maç 10 galibiyette. Son maçlarına baktığımızda Brooklyn deplasmanında 15 sayı farkla kaybeden bir Miami var. Milwaukee ise Portland'ı zar zor yendi. Geriye düştüğü maçı kazanmayı bildi. İki denk takım ve denk oranlar. Alt üste baktığımızda 225.5'tan başlıyor. Ben burada Milwaukee tarafında olacağım. Deplasmanın atacağı 114 sayıyı alacağım. Deplasman 113.5 üst. Bir diğer maçımız New York Charlotte maçı. New York 16 maçta 9 galibiyette. Charlotte ise 15 maçta 5 galibiyette. Charlotte son zamanlarda Biraz toparlandı mı derken son maçta Orlando karşısında 13 sayı fark yedi. Ama ilk yarı maçın içindeydi. New York ise Miami'yi yendikten sonra içeride Phoenix'e kaybetti. Ama sayı atmasını bildi. Ben bu maçta ilk yarı çok sert bir savunmanın olmayacağını düşünüyorum. Alt üst baremine baktığımda 217.5'tan başlıyor. İlk yarının alt üstüne ise 105.5'luk bir barem açmışlar. İlk yarı 106 sayı çıkar diyorum ben. Ve gecenin bir diğer maçı yine denk takımlar diyebileceğimiz Brooklyn Toronto maçı. Brooklyn Nets 16 maçta 8 galibiyet. Toronto Raptors 17 maçta 8 galibiyet. İki takımın son maçlarına baktığımızda Brooklyn 2 maçlık bir galibiyet serisi yakaladı. Miami ve Chicago'yu ardı ardına iç sahada mağlup etti. Toronto ise Cleveland'a kaybetti son maçında. Ondan önce Chicago'yu yenmişti. Bu maçta taraf bahsine yönelmek ve güvenmek zor. Alt üstte ise 221.5 baremi beni düşündürdü. Ben burada ilk yarının üstüne gitmeyi mantıklı buldum. İlk yarı için 107.5'luk bir barem açmışlar. Ben ilk yarı 108 sayı çıkar diyorum. Bir diğer maçımız yine gecenin en zevkli maçlarından biri olmasına muhtemel. Minnesota Oklahoma. İki takım da bu sene çok iyi gidiyor. Ardı ardına sıralanıyor. Minnesota 12 maçta 12 galibiyet. Oklahoma City Thunder ise 16 maçta 11 galibiyet. Son maçında Minnesota Memphis deplasmanında 22 sayı farkla kazandı. Rahat bir galibiyet aldı. Ondan önce Sacramento'ya sürpriz bir yenilgi aldılar Sacramento'ya karşı. Oklahoma ise son maçında Philadelphia'ya kaybetti 4 sayı farkla. Ondan önce ise çok iyi gidiyordu. Josh Giddey olayları takımı biraz belli ki bozmuş. Ama yine de çok iyi bir takım Oklahoma. Bu maçta da taraf riskini çok riskli buluyorum arkadaşlar. Bu yüzden mantıklı olanın alt üste yönelmek olduğunu düşünüyorum. Oklahoma'nın hızlı oyunu, tempolu oyunu 225.5 üstü getirecektir diye düşünüyorum. Minnesota bu oyuna uyum sağlar. Bir diğer maçımız Dallas Houston. Houston bu sene benim takımım arkadaşlar. Gerçekten Udoka'nın gelişiyle takım değişti. Alperen, Fred VanVleet inanılmaz oynuyorlar.
Dallas da iyi. Dallas 16 maçta 10 galibiyet. Houston Rockets ise 14 maçta 8 galibiyet. Son maçlarına baktığımızda Dallas Clippers'a kaybetti. Yani Clippers'a kaybetmesi, Lakers'ı yenip kaybetmesi çok garipti. Ondan önce de Sacramento'ya kaybetmişti. Houston ise Memphis ve Denver'ı çok farklı geçti. Golden State'e karşı, Los Angeles Lakers'a karşı ve Clippers'a karşı 5 sayı, 1 sayı ve 6 sayı farkla kaybetti. Dallas'a karşı da ben son ana kadar maçın içinde olacaklarını düşünüyorum. Ve yanıma Houston'ın handikaplarını almak istiyorum. 7.5 handikaptan 2 diyorum arkadaşlar. Houston yenilse dahi 8 sayı fark yemez. Ve gecenin son maçı Sacramento Golden State. İki takım da çok skorer takımlar. Sacramento 15 maçta 9 galibiyet. Golden State 17 maçta 8 galibiyet. Sezon içi turnuvası maçı aynı zamanda bu maç. Baktığımız zaman Sacramento son maçında Minnesota'ya 124 sayı attı. 111 yedi. Golden State ise San Antonio'ya 118 sayı atıp 112 sayı yedi. Kazanmasını bildi. Burada handikap almak riskli olabilir. Alt üstte barem o kadar da yüksek değil bence. 233.5 güzel bir barem. İlk yarı baremi ise 114.5. Ben burada 233.5 üstü öneriyorum. 234 sayı çıkar diyorum bu maçta. Ve 8 maçımız bu şekilde oluyor. Boston ilk yarı 57 sayı atar. Atlanta 8 sayı fark yemez. Milwaukee 114 sayı atar. New York Charlotte ilk yarı 106 sayı çıkar. Brooklyn Toronto ilk yarı 108 sayı çıkar. Minnesota Oklahoma 225.5 üst dedik, muhtemelen kapandı. 226.5 alabilirsiniz siz. Dallas Houston, Houston 8 sayı fark yemez. Sacramento Golden State, Sacramento Golden State 233.5 üst. Hemen Minnesota maçına bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet, Minnesota Oklahoma. Oranlar alt üst 225.5 aldık. Evet, 226.5 açıldı. 226.5 alırız biz de. 18.90'lık bir oran yakalıyoruz. İnanılmaz bir oran. Maçlarımız gördüğünüz üzere bu şekilde arkadaşlar. Aralarından istediğinizi seçip oynayabilirsiniz. Orası size kalmış. Kombinlerinizi kendi düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.